Hepinize merhaba, ben Beraat Taş ve bugün Y K S'ye F türev X kala programına hoş geldiniz.
Hello everyone, my name is Berat and welcome to our newsletter F differentiation X monthly for A K S, and that means you have just one month because f x is x minus nine.
Ve bunun anlamı şu, sizin sadece bir ayınız kaldı çünkü fx eşittir x eksi dokuz. Yani erkek kardeşim, stres içindesin, yorgunsun.
So bro, so you are in stress, you are tired. I understand you, believe me, because I was you, bro.
Seni anlıyorum, inan bana. Çünkü ben de senin gibiydim ve şu anda senin dikkatine ihtiyacım var.
I was you, but I need your attention because you need me.
Çünkü
You need me, bro. I was you.
senin de bana ihtiyacın var.
Believe me, I'm understanding you.
Bana ihtiyacın var erkek kardeşim.
And today I give you some advice.
Bugün sana birkaç tavsiye vereceğim.
So just sit on your desk and get your
O yüzden masanda otur, sütünü al, bir yudum iç. Leziz.
delicious milk, childly, childly, childly fucking milk, and sit here and listen me because you need me, bro.
Çocuk sütü dostum. Lanet olası bir çocuk sütü. Şimdi buraya otur ve beni dinle. Erkek kardeşim, beni dinle. Hadi gidelim, devam edelim. Erkek kardeşim.
Let's continue. And you are connected to the Mister Berat Taş, uh, the head of the President of the United States of America, uh, physics response classes, and the Republic of Turkey.
Evet, son dakikanın işmesiyle e, Türkiye Cumhuriyeti Amerika e, Fizik Başkanı, Başbakanı, e, Ordinarius Profesör e, Berat Taş'la birlikteyiz.
Uh, welcome to our newsletter, bro.
Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz.
Thank you, thank you, thank you. Um, <clears throat> uh, I don't know what can I say, but as you know, here we are here because I don't know.
Ne diyeceğimi bilemiyorum. Gerçekten çok heyecanlıyım. Eee, şimdi biliyorum önümüzde bir sınav var.
I just want to say something English because it's just some kind of about, and I don't know, maybe some fruits, kind of apples, bananas, watermelon, melon.
Bu sınav gerçekten çok önemli. Yani on sekiz on dokuz yaşlarındaki gençler için hayatlarının belki de en büyük sınavı ve e, konumuz da bu. Bu lanet sınavı geçebilmeniz için lütfen beni iyi dinleyin.
In Adana, we eat watermelon on Salbaş.
Çünkü bu söyleyeceklerim gerçekten işinize yarayabilir.
Maybe you know Salbaş. I don't know, maybe.
Ee, ilk olarak şunu söylemem gerekiyor ki paniğe kapılıp saçma sapan değişikliklere gitmeyin.
I don't know, as I say. And actually, people think that uh, watermelon uh, plant at Diyarbakır, but it can be in Adana.
Yani gidip de sınav çözme sıranızı, ders çalışma metodunuz falan değiştirmeye çalışmayın. Bu içinizden gelebilir. Bu sizde stresin yarattığı bir etkidir ama lütfen paniğe kapılmayın.
Yes, it's sure. Yeah, sure. Yes, I know.
Daha sonrasında tekrar için M E B kazanımlarını açıp okumanızı kesinlikle tavsiye ediyorum.
And uh, in this day, I try that some work again, as you know.
M E B kazanımlarını açın, başlık başlık okuyun ve okuduğunuz şeyin ne olduğunu bilip bilmediğinizi kendinize sorun.
Uh, I didn't went to, uh, I didn't go to the school today because I just tired and I can't sleep yesterday.
Örneğin fizikte A konusu yazıyor orada ve o A konusu hakkında fikriniz var mı? Olmadığı bir konu gördüğünüz zaman geriye dönün ve bir kitap açıp o konuya düzgünce çalışın.
So I'm here and um, I need some subscribers for my YouTube channel.
Bu şekilde tekrarı bitirmiş olacaksınız.
And if you are here subscribed to my channel, it's make me happy.
Unutmayın, sınav o kazanımların dışında hiçbir yerden gelemez.
Yeah, that's what can I say.
Asla ve asla. Yeri gelmişken şu dokuz ay belki telefonu bırakamadınız ama şurada bir ay kalmışken bence bu telefonu bırakabilirsiniz.
So uh, in this Monday I have exam, one kind of exam, uh, not like A K S, but kind of, uh, it's about English.
Yani biri size gelip dese ki sana bir milyon T L vereceğim, şu kırk gün telefonunu bırak, seve seve yaparsın değil mi?
And I have to, um, how can I say, study at that.
Ama bu Y K S bu bir milyon T L'den çok daha önemli. Yani zaten başarılı olduğunuz zaman çok daha fazlasını kazanacaksınız.
So um, these sentences are not uh, meaning, meaningly, maybe I say meaningful.
Yani o yüzden bence şu kırk gün şu telefondan kurtulun. Gerçekten daha sonrasında bana gelip dua edeceksiniz.
I don't know. Um, so that chair is not mine.
Yani bir de şu var, A Y T basacağım diye T Y T bırakmak diye bir şey yok.
It was my from my uh, sister center.
T Y T her zaman için bizimle var. Evet, eskisi kadar değil.
I don't know how can I say sent and but recently um, her own On and this guy,
Onunla eskisi kadar bağlı değiliz. Artık aramız açıldı biraz ama kapanmadı. Onunla hala bir ilişkimiz sürsün. Çıkmışlara bakın arkadaşlar. Çıkmışlar gerçekten önemli olacaktır.
I don't know, I don't know what can I say, bro.
Hem de sizi motive edecektir. Çünkü gerçekten Y K S düşündüğünüz kadar zor değil.
Shish kebab, Adana kebab, Gaziantep baklava Baklava works, bro, it cooks.
Ben en yüksek netlerimi çıkmışlarda yapmıştım ve benim moralimi gerçekten yükseltmişti. Yani siz de göreceksiniz aslında olayın sınav anıyla alakalı olduğunu.
It's not great. But we have some grease um, items such as Jahrein or I don't know, Emirhan.
Dolayısıyla o sınav anını kontrol ederseniz gerçekten ama gerçekten çok iyi sonuçlar alacaksınız. Ve, e, şunu da söylemem gerekiyor. Son ay artık sağlığınıza dikkat etmeniz gerekiyor.
Um, I don't know. These are Greek, Greek thing.
Halı saha maçlarınız varsa yapmayın. Kesinlikle hastalanmak, sakatlanmak, bu tür şeyler olmasın.
They're, it's not ours. Yeah.
Gerçekten çok üzülürsünüz.
Yes, thank you, thank you.
Verdiğiniz emekler bir anda yok olup gider.
Thank you for our attention and listen me.
Yani, e, dediğim gibi dikkat edin kendinize ve kesinlikle ama kesinlikle iyi beslenmeniz gerekiyor.
And be careful here because these all I say are important for your life, because I think it will be a critic uh, point for your life.
Bu son aylarda beslenmeniz gerçekten çok önemli. Çünkü hani artık zinde olmanız gerekiyor. Beyninizin, vücudunuzun güzel bir şekilde çalışmayı sürdürmesi gerekiyor.
Uh, just believe me and keep your studying.
Şimdilik söyleyebileceklerim bu, bu kadar. on üç ay kalmaması için bu son bir ay basın gençler.
Everything will be okay. Okay, that's it.
Hepinize teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.
And thank you very much.
Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
And goodbye.
Sağlıcakla kalın.
Take care of yourself.